Ne zamandır kendime uygun bir kurs arayışı içerisindeydim. KAMEK kursu da bize böyle bir imkan sunduğu için çok teşekkür ederim.
Seramik atölyesinde çamurdan sıfırdan ürünler yapıyoruz. Hazır herhangi bir şey kullanmıyoruz. Boyamasını tamamen kendimiz yapıyoruz. Hepsi fırça işi. Öğrenciler severek ve isteyerek geliyorlar. Çok uzak yerlerden <laughs> gelen öğrencilerimiz olmasına rağmen hiç aksatmadılar bu zamana kadar. Kendi ürettikleri malzemelerin içinde işte tabak olsun, işte fincan olsun, bunların içinde kahve içerken ya da yemek yerken büyük zevk aldıklarını düşünüyorum. Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki KAMEK'in bize sunduğu bu imkan için teşekkür ederiz.
Kadın terzisi kursundayız. Çok mutluyuz. Hem günlük yaşam becerilerimizi geliştiriyoruz hem de günlük hayatta her gün kullandığımız sonuçta bir kıyafet. Onları kendimiz dikmek, kendi üstümüze göre tasarlamak muntazam bir şey. Çok güzel şeyler öğrendik. Hala da öğrenmeye devam ediyoruz. Bu şekilde giderse çok gelişmiş olacağız. El becerimizle daha da güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Yani bize bu fırsatı sunan herkese çok teşekkür ederiz. Emeği geçenlere çok teşekkür ederiz.
Kurstan çok memnunuz. Günlük ihtiyaçlarımızı yapıyoruz. Güzel şeyler yapıyoruz. Çok severek geliyoruz.
Kahramanmaraş Belediye'mizin bizlere tanıdığı bu kursta vatandaşlara hizmet ediyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin sayesinde öğrencilerimiz hem evlerine katkıda bulunuyorlar hem eğitim alıyorlar. Daha çok kendi ihtiyaçlarına yönelik çalışıyorlar talepleri doğrultusunda.